En güzel evde diyorum ve evlerinizde yapabileceğiniz nefis bir tarifi sizlerle paylaşıyorum. Malum sonbahar geldi. Ee, tam sonbahar aylarına uygun tatlı patatesten yapabileceğiniz bir kumpir hazırlayacağız birlikte. Eğer vegansanız o zaman hoşunuza gidecek çünkü vegan bir tarif yapacağım. Ama isterseniz ben mercimek kullanacağım. Mercimek yerine kıymalı da yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Şimdi ilk önce iki tane tatlı patatesim var. Bunları böyle yaklaşık aşağı yukarı manavdan alırken aynı boyda alırsanız çok iyi olur. Bu sayede ikisi de eşit bir şekilde pişer. Bunları ilk önce folyoya sarıyorum, sonra fırın tepsisine alıyorum. Folyoya sarmadan da şöyle minik minik çatallıyorum ki pişerken biraz daha kolay pişebilsin diye. Şimdi folyo konusunda hassas olanlar var biliyorum. Eğer folyo konusunda hassassanız o zaman ilk önce yağlı kağıt üzerine folyo sarabilirsiniz. Ya da böyle içi yağlı kağıtlı folyolar çıktı. Onlardan da kullanabilirsiniz. Şimdi patatesleri pişirme zamanı. Ben fırınımı yaklaşık böyle bir on beş yirmi dakika önce açtım. Benim fırınımın şöyle bir özelliği var. Buharlı pişirme özelliği. İçinde bir su tankı var. Onu böyle çok kolayca çıkartıyorsunuz. Suyla dolduruyorsunuz. Ardından fırınınızı buharlı olarak ısıtıyorsunuz. Şimdi böyle patates gibi, yani burada kekler de çok lezzetli oluyor. Ekmek için de çok lezzetli oluyor. Balık için de çok iyi oluyor. Aklınızda olsun. Ama patates gibi sebzeler için de şöyle bir şey oluyor. İyice yumuşamasını sağlıyor. Yani o fırın lezzetini alıyorsunuz ama haşlamışsınız gibi de bir yumuşaklık veriyor. Özellikle kumpir için birebir bir özellik, aklınızda olsun. Fırınımın markası Bosch. Bir diğer çok bayıldığım özelliği de şu. Fırının Eco Clean özelliği var. Yani kendi kendini de temizleyebilen bir fırın. Eğer iyi bir fırın arayışınız varsa o zaman mutlaka göz atın derim. Şimdi patatesler fırına yumuşayana kadar pişiriyorum. Sonra devam ediyoruz. Ve patatesler hazır. Yumuşacık piştiler buharlı fırında. Şimdi onları aldım, biraz dinlenecekler. Biz de o sırada içine süslemesini yapacağız. Önümdeki tavaya zeytinyağını alıyorum. Piyazlık doğradığım ufak bir kırmızı soğan. Şimdi soğanı biraz karamelize ediyoruz. O karamelize olurken biz de kremasını yapalım. Bu Meksikalıların, Amerikalıların bildiğiniz meşhur ekşi kreması vardır. Onun vegan versiyonunu yapacağız. Vegan krema için en iyi arkadaşınız kaju. Kajuyu yaklaşık böyle bir beş altı saattir suda bekletiyorum ki biraz daha hem kolay püre yapabileyim hem de su oranı artsın, böyle daha kremamsı bir kıvama gelsin. Şimdi onu süzeceğim. Blender'a alıyorum. Bir çay bardağı kadar bitkisel süt ekliyorum. Yerine isterseniz su da olur. Bir yemek kaşığı da limon suyu. Blender'dan geçiriyorum. Bakalım olmuş mu? Nefis olmuş. Burası tamam. Soğanlar da istediğim görüntüye geldi. Şimdi sarımsağı ekleyip kavurmaya devam. Kimyon, pul biber, baharatları da kavuruyorum. Ve de haşlanmış beluga mercimeği. Biraz tuz, biraz da karabiber.
Altını kapatıyorum. Şimdi patatesleri servis tabağına alıyorum. Bıçakla şöyle yarıklar açıyorum. Bakın ne kadar güzel pişti. Yumuşacık. Çatalla eziyorum. İşte burada buharlı fırının maharetini görüyoruz. Beluga mercimeği. En güzel evde. Çünkü elinizdeki malzemeleri kullanabilirsiniz. Benim difrizimde haşladığım beluga mercimeği vardı. Sabahtan çıkardım, çözüldü, hemen kavurdum. Hop hazır oldu. İsterseniz nohutla yapabilirsiniz. Meksika fasulyesiyle yapabilirsiniz. Herhangi bir fasulye çeşidiyle yapabilirsiniz. Kuru börülceyle de nefis olur. Şimdi sıra geldi guacamole'ye. Şurada yarım bir avokadom var. Bu arada bunu da size göstermek istiyorum. Diyelim yarım avokado yediniz, yarısı kaldı. Onu böyle suya koyarsanız kesinlikle bir kararma yapmayacaktır. Bu sayede ziyan olmadan kullanabilirsiniz. Kaseye alıyorum. Kişniş, misket limonu ya da limon suyu, biraz tuz. Burayı bir harmanlıyorum. Soğan koymadım çünkü mercimeği soğanla kavurdum. Domatesi ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve de patatesin üzerine alıyorum. Son olarak üzerine ekşi krema ve hazır. Ve işte tatlı patates kumpiri. Bana genelde böyle evde öğlen yemeğinde ne yediğim çok soruluyor. Bu mesela tam benlik bir yemek. Hem çok besleyici, işte patatesin lezzeti var, onun besin değerleri var. Üzerine mercimek ekledik. Kaju sizi uzun süre tok tutacak, çok sağlıklı ve besleyici bir öğün. Umarım sizler de evlerinizde denersiniz. Farklı tariflerinizde görüşmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.